Herkese merhaba. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını dilimiz döndüğünce bilgimiz doğrultusunda anlatmaya devam ediyoruz. Hem çalışanların hem işverenlerin, esnafın, çiftçinin nasıl emekli olacağını, emekli olabilmeleri için izlemesi gereken yolları anlatmaya çalışıyoruz. Bugün sizlerden gelen talepler doğrultusunda düşük emekli maaşları ve düşük emekli maaşlarıyla beraber intibak konusunun çok fazla dillendirildiğini görüyorum ve bu konu hakkında bu videomuzu hazırladık. Ülkemizde intibak yasası çıkar mı? İntibak nedir? Kelime o anlamı olarak yenilemek. Maaşların yenilenmesi. Yani emekli maaşları yenilenebilir mi? Olabilir. Ülkemizde 2015-2016'da 100'er lira seyyanen zamlar yapıldı. En düşük emekli maaşı 1000 liraya tamamlandı. Ondan sonra en düşük emekli maaşı 1500 liraya tamamlandı. Ama emeklilikte emekli maaşı büyük hayal kırıklığı yaşatıyor. Emekli olan kişiler benim böyle bir emekli maaşım olamaz deyip Sosyal Güvenlik Kurumu'na maaşına itiraz ediyorlar. Gelen cevapta da yapılan incelemede maaşınızda herhangi bir sorun yok, emekli maaşınız doğrudur cevabını alıp bir kere daha yıkılıyorlar. Çünkü emekli maaşları 1500 lira, 1600 lira, 1800 lira gibi emekli maaşları. İşte 2000 lira maaş alan Allah'ım sana şükürler olsun benim maaşım gayet iyiymiş diyor. Ama asgari ücret 2825 lira. Düşünün, ülkemizde asgari ücretle geçinmenin çok zor olduğunu sürekli konuşuyoruz. Özellikle asgari ücrete zam yapılacağı Aralık aylarında çok konuşuluyor. Açlık sınırı, yoksulluk sınırı, nasıl geçinecek bu asgari ücretler, asgari ücretin üstündeki vergiler, sigorta primleri biraz daha aşağı nasıl inebilir? Bunlar çok konuşulurken düşünün 2825 liraya geçiminizi sağlayamazken emekli oluyorsunuz. Size 1500 lira, 1700 lira, 1900 lira, 2000 lira veriliyor. Şimdi bu parayla hayatını sürdüreceksin, ölene kadar geçineceksin deniliyor. Tabii bu durumda da geçmiş tecrübelerimize baktığımızda mesela 2000 yılına kadar emekli olanlara bir intibak yapıldı. Maaşlar düzenlendi. Prim gün sayısına göre, yatırılan primlere göre 2000 yılında 350 liraya kadar zam yapıldı. 2000 yılı dediğimizde üzerinden de bayağı geçmiş. Yaklaşık 21 yıllık bir süre geçmiş. 21 yıl önce intibakla beraber emekli maaşlarına 350 liraya kadar sürekli maaşına yansıyacak bir zam yapılmıştı. Bir intibak yapılmıştı. 2000 yılından sonra aslında emekli olanlar daha düşük maaş alıyor. Özellikle 2008'den sonra emekliler çok düşük maaş alıyor.
Muhakkak bir intibak yasasının çıkması gerekiyor. Aksi halde 1000 liralık maaş 1500 liraya tamamlandı ama 1500 lira alanın 1500'de kaldı. 1800 alanın 1800'de kaldı. İntibakla herkese eşit prim gün sayısına göre, yatırılan primlere göre eşit bir zammın yapılması gerekiyor. Aksi halde emeklilerin bu enflasyonla geçimlerini sağlamaları mümkün olmaz. Emeklilerin büyük bir kısmı çalışıyordu. Bu yaşamış olduğumuz salgın sürecinde sokağa çıkmaları dahi yasaktı. Çalışamadılar. Emeklilerin büyük bir kısmı sigortasız çalışır, kayıt dışı çalışır. Daha düşük bir maliyeti olduğu için de normal çalışanlara göre daha da çabuk iş bulma imkanları da olabiliyor da. Ama bu süreçte biraz zor tabii iş bulmak. Ülkemizin en önemli sorunu zaten işsizlik. Emekliler ayrıca bir iş yapmazlarsa bu rakamlarla geçinemezler. Yani hayatın olağan akışına aykırı bir durum olur geçinmeleri. Şöyledir, bir köydedir, kendi evi vardır. Sadece yemesi için 1500 lira o kişinin belki karnını doyurur. Diğer ihtiyaçlarını karşılamaz. Telefonu yoktur, interneti yoktur, evinde soba yakıyordur. Geleni gideni de yoktur. Zeytinle, peynirle karnını doyuruyordur. Ufak tefek bahçesinden de topladıklarıyla beraber geçinmeye çalışıyordur. Ama sadece onun kendi köyü vardır. Köyünden başka hiçbir şey yoktur. Ama büyük şehirlerde böyle bir durum mümkün değil. Bir de evi kiraysa emeklinin 1500 lirayla 2000 lirayla geçinmesi mümkün değil. Bu nedenle emeklilerin intibak beklentileri bir hayli fazla. Bize de şunu soruyu çok fazla yönlendiriyorlar. Özgür Bey, emekli maaşımıza bir zam yapılır mı? Normal %7'lik %8'lik dışında işte seyyanen bir ya da bir intibak zammı yapılır mı? Bu yapılır. Yapılacak da. Bu videoyu biz şimdi 2021 yılının Mart ayında çekiyoruz. Bundan sonra bir yıl içerisinde, belki 1,5 yıl içerisinde ülkemizde seçim atmosferi olduğunda ilk yapılacak emeklilerin maaşlarının düzenlenmesi olur. Yani seçime yakın yapılabilir ama bu dönemde seçime yakın zamanda değil, normalde vatandaşın en zor olduğu dönemde seçim yatırımı, seçimi düşündüğü için hükümetin zam yapmaktan ziyade vatandaşını düşündüğü için, o kişinin geçimini sağlayamadığı için, o kişinin sorununu bildiği için zam yapması gerekiyor diye düşünüyorum. İntibakta çok fazla da geç de kalınmamalı. Emekliler gerçekten çok zor bir durum yaşıyor. Çalışanlar emekli olduğunda bizim ne demek istediğimizi daha iyi anlıyorlar. Çünkü yeni emekli olanların maaşları gerçekten ülkemizde çok kötü, çok düşük. Asgari ücretin altında emekli maaşı alan milyonlar var. Çalışanların bir kısmı emekliliğine 7 yıl, 8 yıl, 10 yıl varsa bizim söylediklerimizi çok da fazla anlayamıyorlar. Belki umursamıyorlar ama emekli olduğunda nasıl olur? Ben bu maaşla nasıl geçineceğim?
Öyleyse hiç emekli olmasaydım daha iyiydi gibi sistemlerde bulunuyorlar. Emekli maaşını belirleyen sizin çalıştığınızda adınıza yatırılan primlerdir. Asgari ücret ve asgari ücrete yakın bildirilen primler ya da maaşlar düşük emekli maaşı sonucunu doğurur. Bunu muhakkak bilmeniz gerekiyor. Ne kadar maaş alacaksınız, ne zaman emekli olacaksınız, emekli maaşınızı arttırmanın yolları var mı gibi konularda da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz, bizleri takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlere çalışma hayatını anlatıyorum. Çalışma hayatında en önemli konu alacağınız emekli maaşı. Şimdi öncelikle ülkemizde iş bulmak çok zor. İşsiz sayısı çok fazla. Herkesin önceliği aslında iş bulmak. İş ararken de yıllarca okudunuz, emek verdiniz. Bunun karşılığında hemen iş bulacağınızı zannediyorsunuz ama iş bulmak gerçekten ülkemizde çok zor. Hadi diyelim iş buldunuz, sonra çalışma hayatının içine giriyorsunuz. Çalışma hayatı da ülkemizde biraz zor. Çünkü Avrupa'ya kıyasladığımızda Avrupa'da ortalama bir haftada 36 saat çalışma vardır. Bizde haftalık 45 saat kağıt üstündedir. Gerçekten çalışma saatlerine baktığımızda 60-70 saatten fazladır. Yani biz çok çalışırız ama nedense ülkemizde sanki bizler az çalışıyormuş gibi bir hava vardır. Aslında verimli çalışamıyoruz. Verimli çalışamamamızın nedeni de aslında almış olduğumuz düşük maaşlar. Yani işinden memnun olan kişi sayısı ülkemizde maalesef çok az. İş ararken zorlanıyorsunuz, iş buluyorsunuz, düşük bir ücrete iş buluyorsunuz, çalışma şartları ağır ve düşük bir ücret. Neyse diyorsunuz, idare edeyim, sonunda ne de olsa emekli olacağım. Emekli olduğumda rahat ederim. Emekli olduğunuzda da alacağınız maaş sizi mutlu etmiyor. Belki de emekli olacağınız tarihe kadar hayalini kurduğunuz emeklilik tarihi de bir anda çıkan bir yasayla daha sonraki yıllara ötelenebiliyor. Hadi diyelim ki bunu da kabul ettiniz. Emekliliğiniz geldi, emekli oldunuz, düşük maaş. Düşük maaşla geçiminizi sağlayamıyorsunuz. Bu nedenle de bu sefer emekli olduktan sonra o kısır döngü devam ediyor. Tekrar iş aramaya başlıyorsunuz. Yani çalışma hayatından çıkamıyorsunuz. Başlangıçta yaşınız gençti, iş aramayla hayatınız başladı, iş buldunuz. İş bulduktan sonra zor bela geçiminizi sağlayarak çalıştınız. Yeter ki emekli olayım dediniz, emekli oldunuz. Elinize geçen parayla geçinemeyeceğinizi anlıyorsunuz. Hemen iş arıyorsunuz. Tekrar çalışma hayatında yerinizi alıyorsunuz. Bunun adına öyleyse emeklilik denir mi? Bence denmez. Avrupa'da ve Amerika'da bir kişi emekli olduğunda çalışma hayatından çıkar. Ülkemizde Maalesef emekli olan kişiler çalışma hayatından çıkamıyorlar. Aslında çalışma hayatının en önemli sorunlarından bir tanesi de bu oldu. Bunun nedeni de emeklilere bağlanan emekli maaşını hesaplama sisteminde yıllar itibariyle yapılan değişiklikler. 2000 yılında bir değişiklik oldu. 2008 yılında bir değişiklik oldu ve bu değişikliklerle beraber size maaş bağlanırken ayrı ayrı dönemlerin hesaplaması yapılıyor. Bu hesaplamalara göre de size bir ortalama maaş veriliyor. Bu ortalama maaşla da sizler çalışmaya devam ediyorsunuz. Çalışma hayatından çıkamıyorsunuz. Bugün ülkemizde SSK, Bağ-Kur, Emekli Sandığı tüm emeklilerin ortalama emekli maaşı asgari ücretin altında. Asgari ücretle çalışan bir kişi geçimini sağlayamıyor. Emekli olduğumda rahat ederim diyor. Emekli olduğumda asgari ücretin altında bir emekli maaşıyla geçinmek zorunda kalıyor. Bu sefer de iş arayıp iş bulmak zorunda, çalışmaya devam etmek zorunda. Çalışmaya ne zamana kadar devam edecek peki? Ölene kadar devam edeceği bir sistem. Peki iyi güzel, ben çalışmayı da çok seviyorum, ölene kadar da çalışırım da derseniz, bu sefer sizin çocuğunuz nasıl iş bulacak? Torununuz nasıl iş bulacak? Her geçen gün bu kısır döngü işsizliği arttırıyor. Emeklilerin çalışma hayatında daha fazla kalmalarına neden oluyor. Gençlerin iş bulamaması demek, çalışan sayısının azlığı demek. Bu sefer de biz emeklilere nasıl emekli maaşı vereceğiz? İlerleyen yıllarda emekliler nasıl emekli maaşı alacaklar? Çalışan sayısının çok olması gerekiyor ki o kişilerden primler kesilecek, emeklilere maaş olarak verilecek. Kısır döngü maalesef ülkemizde çalışma hayatında tünelin ucunun biraz karanlık olduğunu bize gösteriyor. Muhakkak çalışma hayatı ile ilgili değişikliklere gitmemiz lazım. Çok prim günü olan kişi bugün ülkemizde az maaş alıyor. Az prim günü olan daha çok maaş alıyor. Yani daha az çalışan daha yüksek, daha çok çalışan daha az emekli maaşı alıyor. Daha çok çalışanı ödüllendirmemiz gerekirken cezalandırıyoruz. Bu sistemle sosyal güvenlik ve çalışma hayatında kişiler bireysel olarak mutlu olamaz. Devletin kasasına para giremediği için devlet de aslında bu konuda mutlu olamaz ve emeklilerine istediği maaşı da veremez. Çalışma hayatında köklü değişikliklere gidilmesi gerekiyor ki ilerleyen yıllarla ilgili planların bugünden masaya yatırılması gerekiyor ki daha sonraki yıllarda bu planlar yapılsa dahi bu sefer de iş işten geçmiş olur. Sizlere çalışma hayatının gerçeklerini anlatmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Bizlere göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka bizleri çok mutlu ediyor. Bizler de sizlere doğruları anlatmaya devam edeceğiz.